Bursa'da geçtiğimiz yıl 18 liradan tarladan alınan çilek bu yıl 5 liranın altında kalınca maliyetlerini karşılamadı. Tarladaki ürününü toplayamayan üretici çileklerin çürümesini izledi. Geçtiğimiz yıl kilogramı 18 liradan tarladan alınan çilek bu yıl 5 lirayı geçmedi. Üretim maliyetlerinin karşılanmaması sonucu Bursa'da çiftçiler ürünlerini toplayamadı. Tarlada kalan çileklerin çürümesini izleyen çiftçiler bazılarını kendileri tüketmek için topladı. Bir sezonluk emeklerinin boşa gittiğini söyleyen üreticiler kendilerine ve misafirlerine ikram etmek için birazını topladıklarını söyledi.
Geçen sene 15, 17, 18 liraya kadar çıktıydı. Bu yıl 5 liradan başladı diyorlar. Bilmiyorum ne kadar aslı var, ne kadar aslı yok, bildiğim yok. Biz bunu işte çoluğumuz çocuğumuzla yine misafirimiz geliyor, komşumuz geliyor. Hani tarlamızda bulunsun diye yapıyoruz. Kendimiz eşe dosta yolluyoruz, konu komşuya yolluyoruz. Yazık günah değil mi? Yerde bırak bunu. Bu yıl hada bakmayalım, almayalım. Yeni sene nasıl yüzüne bakacağız bunu? Cenab-ı Allah bu nimeti vermiş. Bu da bir değişik bir nimet. Onun için yine iyi kötü bir sandık toplayacaksın. Akşamleyin ekmek parası çıkarsa çıkar, çıkmazsa yok. Ya bizlerden geçti, devam edemem. Çünkü emeğimize yazık, çapası zor. Yapmasın olmuyor. Kudretin yok, poşet çileği yap. Onu da bu şeyimiz yetmiyor. Bir emekli aylığından ne kadar olur? Başka bir şey yapmıyor. Ben yazın geliyorum, kışın Bursa'da duruyorum yani. Kıyamıyoruz yani, tarlamızın meyvesine kıyamıyoruz. Bırak ve orman oluyor, bakılmıyor. Onun için kendi yiyeceğimizi çıkarıyoruz.